9 Şubat 2024 Karaca çekimine devam edelim arkadaşlar. Önden bir kez. Bu seti biliyor musunuz? Çok tatlı. Bakar mısınız şuna? Kalpli kalpli. Tabağıyla birlikte. Bu ne kadarmış? Bakalım. Ne diyor? 289 diyor. Çok tatlı ya. Tam bir sevgililer günü hediyesi. Şöyle koymuşlar değil mi? Bakın bu da kalpli. Bunun fiyatı ne kadar acaba? Bunların altında olması fiyatlar kötü ya. Tek tek böyle bakacak mıyız bunlara? Tek elle de zor oluyor. Ne kadarmış? 800 TL diyor. Böyle bir ne denir? Lokumluk diyebiliriz bence buna. Kurabiye standı falan gibi şeyler. Şu küçüklerden var kare. Ne diyor? 150 TL'ymiş. Güzel. Şu tabaklar tek satılıyor mu acaba böyle pasta tabağı gibi, kek tabağı gibi bakayım. Ne diyor? Satılıyor herhalde. 200 TL bu şeysiz. Fincansız olarak böyle 200 TL. Çok tatlı bir stand bu. Bakın şöyle bal kaşığı, bal koymak için böyle bir şey var. Ballık mı, reçellik mi diyelim, ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne yazıyormuş? Ballık diyor. 290 TL. Çok şirin. Bunu da arı şeklinde yapmış. <laughs> Ay çok tatlı. Şöyle bir şey var. Buna peynir falan koyabilirsiniz. Zeytin de olabilir. 420 TL'ymiş. Tangur tungur. Şuna bakalım. Ne diyor? 280 TL'ymiş. Böyle ince uzun bir salata falan koyulabilir buna, salatalık. Şunlar da bir alana bir hediye diyor bakın. Ha, şurada da bakın çay falan koyulmuş hali var. Çok tatlı ya. Yo bu ne? Çilekli komposto. Ha, şurada çaylı var. Bunlar niye küçük? Bilemedim. Bu tabaklar ne kadarmış? Bir de buna bakalım kırmadan. Ne diyor? 430 TL'ymiş. Şu Allah şangır şungur. Neyse kırılmadı. 430 TL'ymiş arkadaşlar. <laughs> Şu anda çok tehlikeli işler yapıyorum. Bir de böyle uzunları var. Bakın daha uzunu. Buna da 420 TL diyor. 420 TL. Şöyle küçükleri var. Küçük pasta tabağı gibi. Ne diyor? 210 TL. Taksitli fiyatı daha fazla tabii.
Çok güzel. Bunlar böyle kalp yapıyorum buraya. <laughs> Büyük indirim. Güzel. Bir alana bir hediye diyor bakın. Burada elektrik süpürgeleri var. 6000 TL. Vantuzlu falan filan diyor. Bakın böyle bir şey. Güzel görünüyor valla. Bunda 4500 TL'ydi. Cevahir Alışveriş Merkezi'nin içindeki Karaca'dayım. 20.000 TL'ymiş. Üçü bir arada diyor. Şu üç mü? Şu üç mü? <laughs> Robot süpürge şöyle püskülleri alıyor ve onları temizliyor. Evi kendi temizliyor. Siz böyle şarj ediyorsunuz sadece. Yorulmuyorsunuz. 3500 TL'ye böyle şeyler var. Şurada bakın gösteriyor. Sonra ütü merak eden varsa bakayım. 2200 TL'ye böyle bir ütü var. Özelliklerine bakın. Otomatik kapanma diyor. Çocuk dolum, çabuk dolum sistemi. <laughs> Çocuk okuyorum ya. Şöyle bakın. Robot süpürge. Eşiniz robot süpürge istiyorsa sevgililer gününde bir robot süpürge hediye edip dayak yiyebilirsiniz. Bunu mu aldın Allah Allah diye. 7000 TL'ye böyle bir buharlı kazanlı ütü var. Beyaz diyor. 7000 TL. Şöyle mor varmış. Moru da aynı fiyattır herhalde. Belki fiyat farkı olabilir. Bazı renklerde bazen fiyat farkı oluyor böyle şeylerde. Bakın burada böyle diyor. Sevgililer günü özel. Bunu alırsanız bu hediyeymiş. O çok iyi. 11.000 liraya düşüyor. 17.000 liralardan falan. Özellikleri de burada. Bakın böyle ay düşüyor. <laughs> 5000 TL'ye dikey süpürge diyor. Şu rose gold diyor. Şuradaki bakın. Dikey süpürge iyi oluyor bence. Rahat oluyor. Bir de bu bakın şu dirsek gibi kırılıyor ya. Kanepelerin altını falan almak için iyi oluyor. Bir de şöylesi var bakın. Gri. Ondan sonra başka ne diyor? Süpürge alana saç kurutma makinesi hediye diyor 11.000 lira. Şuymuş saç kurutma makinesi. İnce bayağı şu kısım. Şurada bakın gold'u da var. Bir gıdı bir gıdı kıvırcık saç yapmak için. Böyle bir baş kısmı da var. Ha, bu buna kapanıyor herhalde. <laughs> Böyle bir şey. Ne diyor? 4000 TL. 8 taksit diyor. Ondan sonra şu renkli setlere bakalım. Çatır 1500 TL böyle bir ne diyor? 12 parça 6 kişilik yemek takımı diyor. 1500 TL. Şöyle şişirmişler var. Bunlar ne diyor? Şöyle bakayım yaklaşayım. Bunda da 1500 TL.
6 kişilik 18 parça diyor şu. Bunu ayrıca alırsanız ne diyor? Yok, ayrıca satmıyorlarmış. 1500 TL'ye böyle set halinde takım olarak satıyorlar. 2500 TL'ye böyle bir porselen set var. Bakın şu. Tam çeyizlik bir set. Şirinmiş. Güzel beğendim. Hoş. Pasta tabağı, çukur tabağı, servis tabağı hepsi var. Bakın şöyle güzel bir kaşık takımı. Kaşık diyorum, yemek. <laughs> Çatal bıçak takımı. Alina'ymış bunun adı. Bunun fiyatını göremedim. Bakayım. Yazıyor mu bir yerinde? Yazmıyor. Göremedim fiyatını. Ama güzelmiş. Sonra 3000 TL'ye böyle 24 parça 6 kişilik takım diyor. Mermer desenmiş şöyle. Güzelmiş. 1500 TL'ye böyle Marbella diyor. Reaktif. 18 parça 6 kişilik. Çok güzel parlıyor. Saksı parlası sevenlere olabilir. 1500 TL'ye böyle bir Black Gold diyor. Şu kısımları siyah, bir de altın rengi sırları var şurasına bakın. Böyle bir set. 1500 TL'ye düşmüş. Kaçtan düşmüş? 2200'den düşmüş. Şöyle daha sade ve şık sevenler için altın rengi sırlı. Bone Collection Luxury Series diyor. Lüks seriymiş. Bunun fiyatını göremiyorum. Ha, burada mı yazıyor? Neymiş? 30 parçaymış, 5000 TL. Ama bu gümüş renklisi galiba. Bakayım. Bunlar gümüş. Bakayım. Altın rengiymiş ya. Anlaşılmıyor. Işık parlıyor. 30 parça arkadaşlar. Şöyle bir set. Fiyatı da 5000 TL'ydi. Burada meşrubat bardağı 6 tanesi 700 liraymış şunlar. Böyle klasik takımları sevenler için. Ondan sonra şöyle bakın. New Roman Platinum diyor Roman. 3500 TL. Bakın şöyle desenleri görülüyor ama parlıyor birazcık. Şöyle bir set var. Bu biraz önce baktığımıza benziyor. Yani bunun fiyatı yazıyorum. 800 TL'ymiş bu arkadaşlar. Biraz önce baktığımız çatal bıçak takımı. Bunda da ne diyor? 3500 TL diyor. 20 parça 6 kişilik. Şu set.
Yo, alt. Bakayım. 20 parça diyor. Bunlar bakayım 4, 7. Nasıl 20 parça oluyor? Bir dakika, 5, 8, 20 olmaz ya. Anlamadım ben bu işi. Neyse 20 parça diyor. İnternetten bakarsınız. Bakın burada kare kodu var. Bunu da okutup bakabiliyorsunuz. Karaca'nın internet sitesinden de bakabilirsiniz ayrıca. Anlamadıysanız hangi takım olduğunu. 1000 liraya böyle bir 7 parça diyor su seti. Güzelmiş yalnız bunlar. Ya ne kadar hafif. Cam değil herhalde. Mika gibi bir şey. Sürahisiyle böyle. Sürahisi de bambu kapaklı. Şöyle camı çok güzel. Ya cam değil de şeffaf oluş güzelmiş. Bakın rengi cam gibi görünüyor. 180 TL'ye böyle bir <laughs> acık tuttu. Sadece su bardağı mı? 180 TL şu. Sadece bu 180 TL. Evet, sadece bir bardak, bir tanesi. Bir tanesi 180. Şöyle bir karaf var. Bu da çok hafif ya. Bu da cam değil herhalde. Sonra şöyle bir kadeh var. Ne kadardı? 210 TL'ymiş. Tanesi ama. Sonra 24 parça yemek takımı alana su seti hediye. Aa, bir dakika, şu mu? Şundan 24 parça alana şu seti. Bu sürahi takımı hediyeymiş. Fiyatı da buymuş. 3500. Normalde sürahi takım tek başına 1000 lira. Güzel bence. Tam çeyiz almalık zaman şu anda bence. Çeyiz bakanlar varsa Karaca'dan alabilir. Bir sürü hediyeli ürün var. Buralar böyle, buraları çarpmayayım diye yavaş geçiyorum arkadaşlar. <laughs> 5000 TL diyor böyle bir sete. 6 kişilik yemek takımı %50 indirim diyor. 6000 TL diyor, böyle sade bir şey arıyorsanız. Şu güzelmiş, ben böyle lacivert beyaz seviyorum. Bu ne kadarmış? Bunun fiyatı da yazmıyor. Göremedik. Ama güzelmiş kasesi masası. Şunu pek beğenmedim de şunlar çok güzel şu. Falan filan. Ne diyor? 6 kişilik yemek takımlarında %50 indirim. Amber 7 parça seti diyor. Ama çok tatlıymış, bakar mısınız şuralara? Tam <laughs> parmak tutmalık yer yapmışlar. 1000 TL diyor. Şu da güzelmiş. Bakın pul gibi yapmışlar. %50 indirim diyor. 7 parça set. Şu. 1000 TL yine. Bunun kapağı farklı. Sert plastik gibi. Biraz önceki seti daha çok beğendim açıkçası. Bir de bakın böyle grimsi olanı var.
Şöyle kadehler madehler var. Sade ürünler. Daha şeffaf, sade, klasik. 400 TL diyor mesela. Altılı. 6 tanesi 400 bunun. İnce cam gibi. Bunda da 600 TL diyor.
Zeycan Hanım, kasa lütfen.
350 TL diyor. Buna bakmış mıydık? Bu daha mı büyüğü? Yo, aynısıymış. Sanki farklı ürünmüş gibi geldi ya. <laughs> Ha, bu da güzelmiş bakın. Üst kısmı böyle. Aa, dönüyormuş bu. Tam oturuyor zannettim de dönüyormuş. Bu altılı kadeh diyor. 650. Kadehleri de burada. Ha, şu kadehler 650 mi? <laughs> Umarım öyledir. Bakayım bu ne kadarmış? O 450 diyor. Bu sadece karaf herhalde. 450 diyor. Bunlarda ne diyordu? Kaç? 150 mi? 150'ymiş bu. 150 TL şu uzun olanlar. Bir de şuna bakalım. Kaç diyor? 110. 110 TL tanesi. Sonra böyle bir şey var. Şuna bakalım. Bunda da fiyat yazmıyor. Bunları acaba iade mi etmişler? Ne yapmışlar? Buna bakmış mıydık? 350 lira diyor. Aa, bunlar çok güzel. Bir dakika onlara bakalım. Şunlara bakar mısınız? Çok tatlı. Anlaşıldı mı? Şöyle tutayım. Ne kadarmış? 300 TL diyor. Adet fiyatı bence bu. Ne diyor? 300 TL. Fatma'nın eli, hamsi. Sonra böyle bir şey var. Abi de çok güzelmiş. Bu da tam çeyizlik bakın. Çok şık. Ne kadarmış? 700 TL diyor bu. Acaba altın set mi 700 TL? Umarım öyledir. <laughs> Çok güzelmiş bunlar. Sonra şöyle viski bardağı gibi bir şey var. 300 TL diyor. Bu da 300. Şöyle bir desen farklı. Bu da herhalde 300'dür ama farklı desen. Bu da evet 300 yazıyor. Bu aynısından mı? Bir de şöyle bir şey var. Afrikalı bacı. Bu da 350, bu daha pahalıymış. Ay bayılacağım. Ay kalkamıyorum. <laughs> Burada bir alana bir hediye diyor bakın. Böyle bir yılbaşı ağacı gibi yapmışlar. <laughs> Süper. Güzel sunum, beğendim. Buralarda böyle bakın arkadaşlar. Bir alana bir bedava diyor.
Şöyle bir karaf var. Bardaklar değişik. Bayağı ağır bu bu arada. Ne kadar? 300 TL diyor. 300. Bunlara bakalım. İtalyana falan diyor bakın bunlar. İtalyan kristali sanırım. Neymiş? 230, pardon 240. Değil mi? 240'tı. Evet. Bayağı ağır bunlar yalnız. Hafif olanlardan değil. 250 TL. Diğerlerine bakmış mıydık? Ay başım döndü biraz. <laughs> İlk kalk. Evet, bunlar aşağı yukarı benzer ürünler. Devam edelim. Kaç dakika olmuş? 16. Bunlar ne bu? Şam'dan herhalde. Şuralara mum koyuyorsunuz sanırım. Güzel bir ürünmüş. Bu ne kadar acaba? Ters tutuyorum bakayım. 650 TL'ymiş. İlginç bir ürün bence bu. Hoş olur masanın tam ortasında. Burada da bir alana bir hediye ediyor ya. Şunlar da güzelmiş. Bunlar düşer mi acaba? Bakayım şöyle. Ne diyor? 550 TL'ymiş bu kısası. Bir de uzunu var. Yazmıyordu. <laughs> Şundan bakalım. Bunun aynı fiyattır büyük ihtimalle. Neymiş? 700 TL diyor. Bir de şöyle bir şamdan var. Bunu da merak ettim ne kadarmış. Ne yazıyor? 500 TL'ymiş bu arkadaşlar. 500 TL. Bakın şöyle bir kurabiye standı gibi bir şey var. Kek, kurabiye, cupcake. Bu ne kadarmış? Buna bakabilecek miyiz bakayım? Bunu çevirsem devrilir mi acaba biz? Şangır şungur. <laughs> Bakayım. Çok merak ettim. Yazmıyordu. <laughs> O kadar çevirmekle uğraştım. Güzel bir ürünmüş ama. Havalı. Şeye de sığmıyor. Aa, sığmadı valla. Buradan çıkan şey buraya girmedi değil mi? Bu nasıl buraya şey yapmışlar? <laughs> Şimdi olsa. Şöyle bir şeyler var bakın. Değişik bir tepsi böyle. Tutma yerleri aynalı. Gümüş gibi bunlar. Ağır bayağı. Ne diyor? Fiyat yazmıyor. 3 boyu var ama bakın. 3 boy. Aa, bu ne güzelmiş. Bu da mumluk herhalde. Geyikli. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Bunun fiyatı da yazmıyor. Öbürüne bakalım. Çok güzel bir ürün bu. Bunda yazıyormuş. Kaç? 400 TL. 350'ymiş. Pardon. 350 TL. Bu şamdandan burada da varmış. Aa, onun bir de üçlüsü var bakın burada. Geyikli olanı. Bu ne kadarmış? Öbürü 400 müydü?
Ne kadar? Göremedik hala. <laughs> Üçüncü de bulacak mıyım bakayım fiyat? Bir alana bir hediye diyor ya burada. Bunlar valla süper. Fiyatı yazmıyor. Buna internetten bakarsınız arkadaşlar geyiklilere. Çok güzelmiş. Şunlara biraz önce bakmıştık zaten. Ay şu teklisi de güzel bu arada. Bakın böyle bir peynir bıçağı gibi bir şey var. Peynir servis seti 3 parça diyor. Bu kadarmış. 700 TL. Yani şık böyle yeni ev hediyesi falan götürülebilir bence. Peynir seven bir tanıdığınız varsa. Bunda ne diyor? Yazmıyor orada. Bunda ne diyor? 2100 küsür, 1700 küsüre düşmüş. Şöyle bir şey bakın. Bayağı da ağır. Şöyle bir set var. Pasta bıçağıyla pasta spatulası diyelim. Ne kadarmış? Şurada yazıyor 500 TL'ymiş bu. 500 TL. Başka nereye bakabiliriz? Ne güzelmiş bu ayçiçekler. Ben çok severim. Güne bakan da derler. Ayçiçeği de denir. Dekoratif. Burada böyle bir şeyler var. 6000 TL diyor bakın. 25 parça bardak seti şunlar. Bunda ne diyor bakayım? Ne yazıyor göremedim. 100 TL mi? Şuna 100 TL diyor galiba. Yanlış görmüyorsun. Bakın siz de. <laughs> 100 yazıyor galiba. Size böyle bir şey var. 25 parça diyor. Bardak seti 3500 TL. Bunlar herhalde. Bunlar supla diye geçiyor. Vallahi 100 TL yazıyor bunlar da. Çok iyiymiş fiyatı. Bunları yemek servis şeyinin altına koyuyorsunuz arkadaşlar. Yemek tabağının altına. Böylece en son tabağı aldığınızda bile masada oturan kişinin önü boş durmamış oluyor. Öyle bir işlevi var. Supla deniyor. Evet, böyle bir şey. Lizbon ÇKB hediye. Neymiş Lizbon ÇKB buna ama? Güzelmiş yalnız. Çatal bıçak takım konuşamıyordu. Ben bugün yazarlık kursundan çıktım arkadaşlar. Biraz yorgunum. <laughs> 5000 TL'ye böyle bir şey var. Güzelmiş. Asimetrik severiz. Bakın böyle. Elde yıkayınız diyor. El yapımıymış. 5000 TL diyor. Bir de onun böylesi var bakın. Kadehi bu da şıkmış. Bunlar bayağı hafif bu arada. 500 TL diyor. Sakince yerine bırakıyoruz. Bir saniye yerleri göstereyim biraz. Şurada çok sevdiğim renkli bir şey buldum. 450 TL diyor bakın.
Çok güzelmiş. Bombili bombili. Kaç tanesi? Bir tanesi. <laughs> Bir tanesi 450 ya. Şuraya bakayım. 350 mililitre diyor. Valla bir tanesi 500 TL diyor. 450'ye düşmüş. Burada 500'müş herhalde eskiden. 450'ye düşmüş. Ya da bu öbürünün fiyatı mı ya? Yo, bu aynısı. Sonra şöyle karaflar var bakın. Başucu sürahisi gibi. Bardağıyla. Bu bardağı böyle baş ucuna koyuyorsunuz. Başınızın ucuna. Bir dakika. Ne kadarmış? Kaç diyor? 450 TL diyor. Sonra böyle şeyler var. Şuna bakalım. 100 TL diyor buna. Adet fiyatı. Şurada güzel bir şey gördüm. Ona bakmak istiyorum bir dakika. Şu çok tatlı, bakar mısınız? Martini falan içmedik böyle. Fiyat yazmıyor. Öbüründe de yazmıyor. Onun da etiketi yok. Şöyle bir kadeh var mesela. Yine kırmızı. Ne diyor? 500 TL'ymiş. Bayağı da var yani, alacaksınız. Bakın bunlardan da çok var. Oy kalkamıyorum. <laughs> Ha, şurada gösteriyormuş mesela biraz önce baktığımız set. Tamamlayıcı ürünler falan diyor. Bu da güzelmiş. Bakın yemek takımlarıyla hoş olur. Bunlar da fiyat yazmıyor böyle. Bu güzelmiş. Şuna bakalım bir dakika. Geometrik diyor. Mumluk bronz. 110 TL. Bu herhalde o. Bronz. 110 TL. Yazmıyor. Şöyle bakın. Cam tea light mum koymak için bir yeri var. Şöyle bir şey var. Bu da güzelmiş. 50 lira mı? Çok iyi. Çok iyi bence. Hediye alabilirsiniz mesela birine. <laughs> Bunun yeri burası değil ki. Niye buraya koymuşlar? Burası bunun yeri. 50 lira çok iyi ya. Bedava. 50 TL fiyatı iyi. <laughs> Bir de böyle bir şey var. Bu bronz dediği bu mu acaba ya? 110 lira olan. Baksanıza çok tatlı. Bunlar da şat bardağı gibi. <laughs> Acaba bu mu ya? Çok merak ettim. Bir saniye bakacağım. Altına bakacağım. Altında yazıyorsa 110 lira diye. Çok iyi fiyat çünkü. Ne diyor? Hayır, kahve ikram tepsisi goldmuş bu. Bunun fiyatı yazmıyor o zaman arkadaşlar burada. Bu kahve yanı su bardağı mı? Şuna da şey lokum mu koyuyorsunuz? Bunda kahve içilmez bence. <laughs> Neyse. Şunlar şeklinde bakın. Bolluk bereket demektir nar. Ne kadar diyor? 300 TL'ymiş. Bir de şöyle bir mumluk var bakın.
Böyle bir mumluk. Şamdan yani. Ne diyor? 600 TL'ymiş. Güzel bence. Bakın böyle duruyor.
Neredesiniz?
Ay yoruldum ha. Sonra böyle bir şey var. Şunlar çok güzelmiş yalnız. Bunda fiyatı yazmıyor, böyle bir şey. Mumluk mu bu da ya? Değil, dekoratif obje. Yok, mumluk mu? Tütsülük mü? Buhurdanlık mı? Ne var? <laughs> Neyse, şöyle bir şey var. French press herhalde bu. 700 TL. Şunlar hoşuma gitti bakın. Ben böyle siyah demir şeyleri severim. İçinde de ampul var ama değişik olarak. Mum değil de ampul yapmışlar. Kaçtı? 500, yok 450'ye düşmüş. Sonra şunda ne yazıyor bakayım. 400 TL. Bu da bayağı iyi bakın fiyatı. Böyle bir fener gibi. Şu ortaya mum koyuyorsunuz şuraya. Güzel bence. Sonra böyle bir şey var. Bu da hoş. Bu Çeşme Alaçatı evlerine falan çok güzel olur. 600 TL diyor ona. Şu da güzelmiş, Afrika tarzı. Dekoratif obje herhalde. Bakayım buna. El işçiliği herhalde bu da. Bunu evde kendiniz de yapabilirsiniz. <laughs> Bakayım ne kadarmış? 400-500 TL diyor. Ring biblo, siyah bibloymuş bu. Biblo, biblo diye geçiyormuş. Bunlar jütip. Şöyle bir halka bulsanız araya böyle bir iple boncukları dizseniz mesela <laughs> olur yani bence. <laughs> Güzelmiş ama beğendim. Afrika tarzı. Bakayım saat kaç, kaç dakika oldu? Saat kaç diyorum? 26 dakika olmuş arkadaşlar. 1600 lira diyor buna. Şuraya da bakalım da sonra kapatayım. Bu da çok güzelmiş. Bakın böyle bayağı büyük, 2 karış falan gibi. Bakayım 1, 2,5 karış gibi. Bunların fiyatları yazmıyor. Şöyle bir mumluk şamdan gibi bir şey var. Buna ne diyor? 250 TL diyor. Sonra şuraya bakalım. 700 TL diyor. Blue dikdörtgen, blue white dikdörtgen kup. Şu mu acaba? 900 TL diyor. Şu büyükler 900 herhalde. Yo, 18 santim. Vazo diyor. 18'den fazla ya. Böyle bir çerçeve var. 250 TL diyor. Güzelmiş bence. Şöyle bir şeyler var. 20 santim olanı 1200 TL diyor. Bunlar çok güzelmiş ya. Bayılıyorum böyle şeylere. Şu efsane mesela şöyle. <laughs> Bakar mısınız şu güzelliğe? Bunlar da çok güzel. Bunları böyle yapıyorum. Kalp. <laughs> 1200 TL diyor. Bunlar hangisi hangisi anlamadım ama birine 700 diyor, birine 900 diyor. Şunlardan biri yani.
Şöyle hepsi çok güzel bence bunun. Sonra böyle diyor 500 TL 22 santim diyor. Bu da 1200 TL diyor. Şu galiba, bu da çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Bu da güzel. Şuna biraz önce bakmıştık. Gümüşmüş, 600 TL bakayım. Çok ağır gerçekten. <laughs> Bakın şöyle bir aynalı şey var. Ben de burada <laughs> saçım başım dağıldı. <laughs> Aynalı tepsi. Aynalı tava. Şöyle bir vazo var. Bunda ne diyor? 450 TL diyor. Çok tatlıymış bu da, kulplu. Şunları da 130 TL diyor. Bu da tam yazlık evler için. Bodrum'a falan çok güzel olur. Bodrum, Muğla, Milas civarı. Bir de şöyle üçlü bir set var. Onu bilmiyorum. Şurada kapatayım. Birazdan açacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.